Teşekkürü bir puanla kaçıranlar, altılıyı son ayakta kaybedenler, yarışlarda ikinci gelenler ve bu işin içinde bir iş var diye düşünenler müjde. Sizler için hazırlanan yeni bir reality show kapıda. Sadri Şener'le Kupamı Ver programı sayesinde programa konuk olan yahut da canlı yayında programa bağlanan herkes haksızlığa uğradığını hissettiği konuda hakkını artık doyasıya arayabilecek.
Son anda kaybedenlerin ve bu kaybedişe kuşkuyla yaklaşanların programı Sadri Şener'le Kupamı Ver yakında Beyaz Cam'da yerini alacak. Bu program sayesinde kazanılmayan kupalar için federasyona, kaçırılan teşekkür belgeleri için öğretmenlere, nikah töreninden bir gün önce terk eden sevgililere itiraz edilebilecek ve son anda kaybedilen tüm mutlulukların, tüm başarıların ardındaki sır perdesi aralanacak.